Evde hayat var. Lütfen memleketim olan Adana evde kal. Size bir de sürprizimiz var. Evde kal Adana.
Evde kal Adana.
Salgınla en iyi mücadele virüsle aramıza mesafe koymaktır.
Türkiye'miz için, sevdikleriniz için evinde kal Adıyaman.
Afyonkarahisar, evde kal.
Ağrı, evde kal.
Amasya, evde kal.
Adana evde kal.
Ankara, evde kal.
Antalya, sevdiklerin için evde kal.
Sevdiklerin için evde kal Artvin.
Aydın, evde kal, sağlıklı kal.
Elbet bir gün kavuşacağız. Evde kal Balıkesir.
Güzel günlerde tekrar bir arada olabilmek için evinde kal Bilecik.
Ben evde sıkılmıyorum. Siz de sıkılmayın. Özlediğimiz güneşli günlere kavuşmak için evde kal Bingöl. Evde kal.
Bitlis'te beş minare, beri gel canan beri gel. Yüreğim düştü yare, beri gel canan beri gel.
Evde kal Bitlis.
Güzel ormanlarında sağlıklı bir nefes için evde kal Bolu.
Daha sağlıklı bir dünya için evde kal Burdur.
Geleceğimiz için evde, evde kal Bursa.
Çanakkale, evde kal.
Sadece kendin için değil, herkes için evde kal Çankırı.
Çorum, evde kal. Sevdiklerim için evde kal Denizli.
Diyarbakır, evde kal, kitapla kal.
Evde kal Edirne.
Evde kal
Elazığ.
Biliyorum hepimiz zor günlerden geçiyoruz ama bitecek. Sağlığınız için, sağlığımız için evde kal Erzincan, evde kal.
Erzurum, evde kal.
Babacığım beni Eskişehir spor maçına götürmeyecek miydi?
Babacığım gideceğimiz günler yakın ama şimdi sağlığımız ve sevdiklerimiz için evde kalmalıyız.
Evde kal Eskişehir.
Evde kal Gaziantep.
Evde kal Giresun.
Gümüşhane, evde kal, güvende kal.
Sevdiklerinle birlikte daha nice sağlıklı, güzel günler geçirmek istiyorsan evde kal Hakkari, evde kal.
Hatay, evde kal.
Biz sevdiklerimiz için evde kalıyoruz. Isparta evde kal. Sen de söylemek ister misin?
Isparta evde kal.
Lütfen.
Lütfen evde kal.
Lütfen evde kal Isparta.
Lütfen evde kal Isparta.
Hayat eve sığar. Herkesin iyiliği için evde kal Mersin.
Mutlu yarınlar için İstanbul evde kal.
Tekrar bir araya gelebilmemiz için, sevdiklerimize tekrar sarılabilmemiz için bir süre ayrı kalmamız gerekiyor. O yüzden evde kal İzmir.
Ülkemin doğuya açılan serhat şehri Kars. Evde kal.
Sağlığın için evde kal Kastamonu.
Kayseri evde kal.
Hayat eve sığar. Evde kal Kırklareli.
Şimdilik masamızdan. Parkları dağıtacağımız günlere iple çekiyoruz. Sabrediyoruz. Sen de sabret. Evde kal Kırşehir. Evde kal Kırşehir.
Kocaeli evde kal.
Konya evinde kal.
Kütahya
evde, evde kal. Malatya evde kal. Manisa evinde kal.
Can sıkıntısı solunum sıkıntısından iyidir. Sağlıklı yarınlar için evinde kal Kahramanmaraş.
Mardin evde kal.
Evde kal Muğla.
Sevdiklerin için evde kal Muş.
Evde kal Nevşehir.
Sağlığımız için, mutlu bir gelecek için evde kal.
Evde kal.
Çocuklarınla oyna.
Çocuklarımız için.
Çalınmış için evde kal orada.
Evde kal.
Rize.
Evde kal Sakarya.
Evde kal Samsun.
Öncelikle kendi sağlığımız ve çevremizdekilerin sağlığı için lütfen evde kal Siirt.
Evde kal Sinop.
Yiğidin harman olduğu yer Sivas, evinde kal kardeşim.
Tekirdağ, evde kal.
Bugünlerde yurdumuzda ve dünyada bir salgın var. Sakın korkma. Sakin ol. Tokat, evde kal.
Mutlu yarınlar için evde kal. Trabzon.
yirmi saniye boyunca yıka elleri, evde kal Tunceli.
Kendin için, sevdiklerin için, hayatta kalmak için evde kal Şanlıurfa.
Kendin ve sevdiklerin için Uşak, lütfen evde kal.
Evde kalıyoruz. Hadi karıştırma Mehmet Ali. Kek yapıyoruz. Evde kal Van. Hadi siz de. Hadi evde kal Van.
Evde kal Van.
Sağlığınız için, sevdikleriniz için
Evde kal Yozgat.
Sağlıklı günler için Zonguldak.
Evde kal.
Aksaray, evde kal.
Sevdiklerin için evde kal Bayburt.
Evde kal Karaman.
Evdeyiz, üretiyoruz, boş durmuyoruz. Evde kal Kırıkkale.
Batman, evde kal.
Şırnak, evde kal.
Bartın, lütfen evde kal.
Ardahan, evinde kal.
Hayat eve sığar, evde kal Iğdır.
Evde kal Iğdır.
Hayatının da bu eser gibi yarıda kalmasını istemiyorsan evde kal Yalova.
Karabük, lütfen evde kal.
Evde kal Kilis.
Osmaniye, evde kal.
Evde kal Düzce.
EvdeKalTürkiye.
Türkiye, evde kal.